Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş KRAL OYUNCU kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sizlerle birlikte yeni bir seriye başlayacağız. Tutorial videoları. Tutorial. Evet. Yani bilgi amaçlı. Biliyorsunuz Minecraft 14.0 geldi ve bunda istediğimiz şeyler var. Bundan önceki videoda izleyebilirsiniz Minecraft'ta yeni gelenleri. Sağ tarafta kreatif eşyaları, sol tarafta ise Survivor eşyaları var. Şimdi arkadaşlar ben tekrar üstünden geçeyim yeni gelenler ile ilgili. Burada çok bir şey yok. Burada hiçbir şey gelmemiş. Savaş bölümünde gelenleri söylüyorum. Chest'li vagon gelmiş. Kazanlı vagon gelmiş. Bir de şu ismini unuttum. Ama TNT'li şey gelmiş, vagon gelmiş. Onun dışında witch yani büyücü şeyi gelmiş, yumurtası gelmiş. Alt tarafa gidecek olursa en çok istediğim şeyler. Repeater dispenser gelmiş. Bunlarla çok güzel şeyler yapacağız. Şimdiki bizim işimiz de onunla ilgili. Şu şey askılık var. Mesela eşyalarınızı chest'e koymak istemiyorsunuz. Buna koyuyorsunuz. Böyle çevirebiliyorsunuz. Tabii şu an serverda olmadığımız için alamıyoruz. En son buradaydık. Onun dışında kazan gelmiş. Kazanı mutfak yap, mesela mutfakta ve şeyde kullanabilirsiniz. Banyo yapımında. Sonra en güzel şey de artık bu kafaları takabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, artık bal kabağı dahil tüm kafalıkları takabiliyorsunuz. Hatta ışıklı bal kabağı takılıyor mu? Hayır, ışıklı bal kabağı takılmıyormuş. Normal bal kabağı takılıyor. O zaman biz önce bal kabağını deneyelim. Bu endermenlerin gözünden korunmak için. Şimdi kendimize bir dışarıdan bakalım. Çok şirin olmadı mı ya? Aynen arkadaşlar, güzel oldu. Şimdi tabi böyle görüyorsunuz siz. Biraz da oyunu kastırıyor. Biz şimdi Creeper olalım. Ve yeni gelenlerden daha çok bahsedelim. En son da bekleyin, neredeydi?
Arkadaşlar slime block gelmiş. Bakın şu arkadaşlar slime block. Bildiğiniz gibi slime block zıplatıyor arkadaşlar. Şimdi biraz yukarı çıkalım ve kendimizi zıplatalım. Bakın arkadaşlar, zıplatıyor. İşte böyle arkadaşlar, yeni gelenler böyle, sizin de indirmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Şimdi biz kendimizi uzaya fırlatacağız. Yani uzaya değil de havaya fırlatacağız. Bunun için gerekenler taş, TNT, buton, redstone repeater, bir de redstone arkadaşlar. Bir de su. Şimdi biz şey yapacağız. Uzaya fırlama yapacağız. Şimdi iki tane blok üst üste koyuyoruz. Soluna ve sağına ikişer blok koyuyoruz. Sonra onlar da böyle tamamlayacak şekilde 3 blok koyuyoruz. Hatta 4 blok koyuyoruz ki 5'e 5 olsun. Sonra bunu da böyle 5'e 5 yapıyoruz. Çapları 5'e 5. Sakın unutmayın. Bir dakika, yanlış mı yaptık? Evet, bir blok daha açık olması lazım. Yok. Havaya doğru. Şöyle. Şöyle yaptık mı? Tamam. Şöyle bir dakika, yine yanlış yaptım. Arkadaşlar biraz şimdi burası 4 blok olmuşsa burası da 4 blok olacak. Evet arkadaşlar, çapımız bu. Sonunda yaptım. Arkadaşlar şimdi en ortadaki, yani 1 2 3 ve 1 2 3, en ortadaki bloğa bir tane buton koyuyoruz. Ama butonu yükseltin. Biz yanlış yaptık aslında. 3'e 3 yapmamız lazımdı. Evet, aynen böyle arkadaşlar. Daha çok tutorial videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Şimdi burayı da kapattık. Şurayı da kıralım. Bu arada büyücü orada. Arkadaşlar şimdi bunu da koyduktan sonra en ortaya bir tane su koyuyoruz. Sonra redstone'la bu taşların üstünü kaplıyoruz. Redstone'la. Gerçi arkadaşlar redstone repeater gerekmeyecek size. Sonra o koyduğumuz su bloğunu boş bırakıp buralara TNT koyuyoruz. Ve hazır mısınız? Şimdi bastık ve havaya uçmaya hazır olun arkadaşlar. Biraz yamuk uçtuk ama olsun. Eğlenceli. Eğer altınıza mesela yakınlarına su koyarsanız Survivor'da oynama şeyi de çok güzel olur. Yani eğlenceli bir şey. Elimize kılıç alalım. Şöyle bir yere basmayalım. Bir dahaki dediğim gibi eğer daha çok tutorial videoları öğrenmek isterseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Son kez uçuşumuzu da yapalım. Bu yüzden bu. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.